Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Hangi hocayı dinleyelim sorusu bana çok soruldu. Açıkçası ben bu soruya cevap vermemek için her defasında direniyorum. Karşımdaki çok ısrarcı olunca nadiren birkaç isim söylüyorum. Onlar da vefat etmiş, tarzı hoş, nasihatleri gönlüne hitap eden hocalar. Aslında bu soruya belirli isim vermek yerine bir şablon oluşturmak daha iyi olacaktır. Şahsi kanaatim olan bir şablon tarif edeceğim. Rabbim hata etmekten muhafaza etsin. Şüphesiz ki doğrular Allah'tan, hatalar nefsimdendir. En doğrusunu Allah bilir. Artık çoğunlukla insanlar hocaları sosyal medyadan dinlediği için sosyal medya üzerindeki detaylara ağırlık vererek anlatacağım. Karşımda bana bu soruyu sormuş, hangi hocayı dinleyeyim demiş olan biri olduğunu varsayıp öyle cevap veriyorum. Kardeşim, madem hocaları dinleyeyim, dinimi öğreneyim diyorsun, bir hocanın videolarına bakarsın. Yüzlerce, binlerce videosu var ama içlerinde itikada ait video yoksa orada bir tehlike var demektir. O kadar konuşma arasında muhakkak akaid derslerinden oluşan bir oynatma listesi olmalıdır. Bir problemden dolayı YouTube kanalımdaki binlerce videoyu sildik. Her şeyi yeniden çekmeye başladık. İlk olarak Ehl-i Sünnet akaidiyle başladık. Oynatma listesinde Ehl-i Sünnet inanç esaslarını koyduk ki kim olduğumuz bilinsin. Eğer bir hocanın akaide ait ders videoları yoksa muhtemelen itikadını gizliyordur. O büyük ihtimalle selefi maskesi takmış olan Vehhabidir. Çok azı da tasavvuf din yapmış, şeriatı değil tarikatı konuşan, şeriattan haberi olmayan cahildir. Onlar için akaidin önemi yoktur. Sevelim, sevelim, hayat çok güzel, neşe doluyor insan. Saatlerce konuşurlar ama Allah'a nasıl iman etmek gerektiğinden bahsetmezler. Öyle bir din anlatırlar ki panteizmin sınırında dolaşır. İnsan bir yerden sonra kendisini Tanrı'dan bir parça zanneder. Madem onlar itikadı önemsemişler, sen de onları önemseme, dinleme. Hoca eğer itikat konuşuyor ama konuşurken istiva, tağut, menheç, Şeyhülislam İbn Teymiye, Bin Baz, o müşrik, bu müşrik, şu müşrik diyorsa o İngiliz istihbaratına çalıştığını bilmeyen, farkında olmadan onlara hizmet eden, Selefi taklidi yapan Vehhabidir.
Kur'an'da 6236 ayet varken sürekli Maide Suresi 44 ve 45. ayetlerden bahsediyorsa, demokrasi tağut, oy veren kafirdir diyorsa, binlerce ayet varken dönüp dönüp Allah arşa istiva etmiştir diyorsa, o selefi kılıklı Vehhabidir. Bir hocanın videolarının başında sonunda neşide denen müziksiz ilahi varsa, o kendisi tekbir getirerek karşısında şehadet söyleyen Müslümanı öldüren, sözde mücahit, özde teröristlere eleman kazandırmaya çalışan ajandır. O İslam marş diye söyledikleri neşideler Amerikan dış istihbaratı CIA'nin fikriydi. Müslüman gençleri o marşlar, ezgilerle gaza getirip mücahit diye terörist yapıyorlar. Eğer internetten değil de vakıf, dernek, mescit gibi bir yere gidersen oradakilerin tamamı namaz kılarken başları açık namaz kılıyorlarsa, hiçbirinde takke ya da sarık yoksa dikkatli bak, aralarında bol miktarda haki ve gri renkte kargo pantolon denilen yanları cepli pantolon giyen göreceksin. Gerçi artık eskisi kadar yaygın değil. Çünkü kargo pantolon eskisi kadar üretilmiyor. Bulması zor. Bir de tanınmalarına neden oluyor diye giymeyenler var. O pantolonu da akıllarınca mücahit olduklarından asker gibi görünmek için giyiyorlar. Biliyorum komik ama gerçek. İşte o komik akıllarıyla ehl-i sünnet müşriktir, cehennemdedir diyorlar. Hoca adını kullanmıyor daha. Ebu ile başlayan bir künye kullanıyorsa Ebu falan, Ebu filan gibi konuşurken cemaate ahi, ahi yani kardeşim diye hitap ediyorsa, hocayım diye konuşanın suratına bak, yüzünde bir matlık varsa, sakalları tıraşsız, düzensiz, dağınıksa, tipi senin alışık olduğun hocalara değil de at hırsızına benziyorsa o selefi görünümlü Vehhabidir. Ayet meali okumadan önce Bismillahirrahmanirrahim değil de esirgeyen ve bağışlayan Allah adıyla diyorsa, ayet okuduğunda sure adı ve ayet numarası vermek yerine sadece numara söylüyorsa, mesela Bakara suresi 15. ayet değil de 2'ye 15 ya da 2. surenin 15. ayet diyorsa veya Bakara değil de İnek Sığır suresi diyorsa, tefsir dersi yaparken Kur'an-ı Kerim'de yazılı olan sıralamayı değil de nüzul sırasına göre, yani ayetlerin iniş sırasına göre ilerliyorsa, Peygamberimiz Aleyhisselam'dan bahsederken sadece peygamber ya da Muhammed diyor ama salavat getirmiyorsa, o bize Kur'an yeter diyen, hadisleri inkar eden bir mealcidir.
Tasavvuftan bahsediyorum, tarikattan bahsediyorum deyip ayet ve hadislere çok az müracaat edip evliya menkıbeleri anlatan, falan zat şöyle demiş, filan zatın başında böyle bir olay geçmiş, o uçmuş, öbürü kaçmış masalları anlatan, sürekli aşk böceği, sevgi pıtırcığı gibi konuşan ama ne namazdan, ne diğer ibadetlerden, ne İslam inanç esaslarından bahsetmeyen tasavvufu din yapmıştır. Tarikatı din yapmıştır. Seni cennete diye peşine katıp çok sıcak bir yere götürür. Dayanamazsın, yanarsın. Dinleme. Çok zor ama ufak bir ihtimal bir davet eder gidersin diye söylüyorum. Vaaz dinlemek için gittin, bir yere gittin. Baktın ki oradaki herkesin kafasında aynı tonda lacivert takke var. Hemen oradan kaç. Öyle kaç ki kapı uzaksa camdan atla. Gerekirse ayağın kırılsın ama imana zarar gelmesin. Onlar sapkın bir inanca sahip Süleymancılardır. Sana İslam diye kendi sapkın dinlerini öğretirler. Bunlar inancında sıkıntı olanlar. Bir de inancında sıkıntı olmayan ama sana faydası olmayanlar var. Videoların yarısında din anlatırken yarısında eğlenceli bir YouTuber olup espriler yapan sana faydası olmaz. İlmin ciddiyetinden uzak, bir soruyla evrimi çökerttik, üç soruyla ateizmi yıktık, yolda gördüğümüz deisti Müslüman yaptık gibi şaklabanlıklarla İslam'a hizmet edilmez. Fark ettin mi? Onlar böyle Darwinizmi, ateizmi, deizmi yıkmaya başladıklarından beri ateizm, deizm hepsi ışık hızıyla artıyor. Din ciddiyettir. O kişi sana dini doğru anlatmış olabilir. Ama emin ol tesiri az olur ya da hiç olmaz. Zaten böyle kişiler önlerine Risale-i Nur külliyatını koyup nur talebeyiz görüntüsü verirler. Ama hayatlarına bakarsan Said Nursi rahmetullahi'nin tarzı ile tavrı ile bir benzerliklerini göremezsin. O mübarek zatın talebeler için vaaz ettiği bir metodu ve o metoda uyan talebelerinin bir vakarı vardır. Öyle stand-up yaparak, kahkahalar atarak din öğretilmez. Sana tavsiyem onlardan uzak dur. İnancında sıkıntı olmayan ama uzak durman gereken bir başka grupta konuşurken Allah'a ve Resulüne değil de sürekli kendi şeyhine, hocasına, cemaatine, tarikata çağıranlardır. Boş ver gitsin. Alsın şeyhini de, tarikatını da başına çalsın. Bize Allah ve Resulüne uymakla mükellefiz. Bize Allah ve Resulü yeter. Dinlediğin hoca sürekli şu ayeti okursan ölmezsin. Şu duayı okursan cennette peygamberler seni kıskanır. Şu zikri şu kadar söyle. Kalk iki takla at. Kendini etrafında 5 kere dön. 10-100 milyon sevap alacaksın diyorsa bu duayı vişne suyunu oku. 17 besmele çekerek içine 4 damla limon damlat. Kanser hastalığından kurtulsun diyorsa Onun anlattıklarıyla aklında oluşan din kavramında sen dinin sadece bugün değil, yarına da ışık tutan yanını görmüyor, dini fantastik bir bilim kurgu evrende yaşıyor sanırsın. Müslümanı 24 saat uyumadan, yemeden, içmeden, sürekli ibadet eden, her gün oruç tutan, sürekli dua okumak, zikretmekten kimseyle konuşmaya fırsatı olmayan biri gibi anlatıyorsa onu dinleme. Öyle kişiler Allah'ın dinini eksik görüp akıllarınca dini tamamlayan, din uyduranlardır. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisleri az görüp hadis uyduran, ibadetleri az görüp ibadet uyduran kişilerdir. Ağlayarak, inleyerek, ciyak ciyak, ah Kerbela, vah Kerbela, ah Hüseyin, vah Hüseyin diye Kerbela hadisesini anlatan, Müslümanların başına gelmiş en kötü şey Hüseyin radıyallahu anh'ın öldürülmesidir. Kerbela'da bir darbe yedik ki İslam bir daha toparlanamaz diyen İslam'ı anlamamış romantik bir şovmendir. Onu dinleme. Kerbela olayı, onu hazırlayan süreç ve sonrasında etkileriyle ciddi ciddi anlatılıp tahlil edilmesi gereken, ders çıkarılması gereken önemli bir olaydır. Arkaya duygusal bir fon müziği koyup acıklı bir ses tonuyla reyting manzarası yapılacak tiyatro senaryosu değildir. Dinleyeceğin hocanın doğru kişi olduğunu, sana fayda vereceğini anlaman için senin belirli bir seviyen olması lazım. Aksi halde ben sana detaylı tavsiye versem de sen onu fark edemezsin. Benim bu konuda şahsi kriterlerim çok detaylı. Yahudilik ve Hristiyanlıktan bahsederken konuşmasından Tevrat ve İncil'i okumuş mu anlıyorum. Okumamışsa dinlemem. Ateist, deist, agnostiklerden bahsederken onları araştırmış mı? Fikirlerini biliyor mu? Yoksa agnostik de Ebu Cehil gibi kafir mi diyor? Konuşmasını anlıyorum, dinlemiyorum. Peki bunu nasıl anlıyorum? Anlıyorum çünkü eğer onları araştırmış ve tanıyorsa onların jargonuyla onlara cevap verir. Onların inançlarını, iddialarını biliyorsa o bağlamda iddialarını çürütür. Aksi halde karanlığa kurşun sıkar. Sözü hedefe ulaşmaz. Farkındaysan ulaşmıyor. Onun için toplum, özellikle gençler dinsizleşiyor. Hoca zaten ilk başta kendisini dinleyen cemaate cevap vereceği yanlış fikirlerin görüşlerini anlatmalı. Hocanın karşısında kendisini dinleyen hocanın cevap verdiklerinin fikirlerini bilmiyor. Hoca Selefiye, mealce, deiste cevap veriyor. İyi de dinleyen onların iddiasını bilmiyor ki. Hocanın yapması gereken önce dinleyiciye reddi yapacağı görüşü anlatmak. Yoksa dinleyen o konuşmadan ne anlayacak? Böyle bir hocayı dinlemem.
Konuşan hocanın anlatımında kurgu bozukluğu varsa, ben insanlara hitap edeceğim diye kendini geliştirmek için roman okumamış, çalışmamış, emek harcamamış, onu da dinlemem. Eğer insanların öne çıkıp konuşma yapacaksa, zahmet edip çalışacak, hitabetini geliştirecek, beni ciddiye almalı, yapacağı vazifeyi ciddiye almalı, ben de ciddiye almam. Ben Tevrat, İncil, felsefe, mitoloji okumuşum. Karşımda bana nasihat eden bunlardan bir haberse beni ciddiye almamış demektir. Ben diyorum diye bana odaklanma. Şu an belirli bir yaş grubunun altı, arkadan yeni gelen neslin çoğu böyle. Genç bin farklı görüş okuyor, duyuyor, öğreniyor. Ona nasihat edecek hocanın hiçbirinden haberi yok. Sonuç ortada. Ondan sonra gençler ateist oluyor. İmam hatiplerde okuyanlar deist oluyor diyorlar. Acaba neden? Belki de cips yiyip kola içinde bunlar içince bünyede reaksiyon girip yan etki yapıyordur. Hocanın sohbetinin konu başlığı ile konuştuğunun alakası yoksa onu da dinlemem. Hatta konu dışında başka bir şeyden bahsediyorsa yine dinlemem. 3 tane örnek vereyim. Birinci örnek, fıkıhta sular bahsi ile ilgili bir konuşmaya denk geldim. Gerçekten saygın bir fıkıhçı akademisyenin videoyu açtım. 15 dakika oldu. Konu alakasız şeyler. Mesela Peygamber Aleyhisselam'a gelip onun ufak tefek işlerini gören bir Yahudi genç vardı. Peygamber Aleyhisselam onun hastalandığını, ölmek üzere olduğunu duyunca yanına gidip çocuğu Müslüman olmaya davet ediyor. Çocuk babasına bakıyor. İzin veriyor musun der gibi. Babası da Ebu Kasım'a itaat ediyor. Çocuk da Müslüman oluyor. Peygamber Aleyhisselam şu yavrucağı cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun diyor. Hoca bunun gibi şeyler anlatıyor. Ama konu fıkıhta sular bahsi. Dedim acaba video başlığı mı yanlış? Hayır, doğruymuş. Hoca neredeyse 20 dakika olacakken konuya başladı. Ben de videoyu kapattım. İkinci örnek, İnternette büyük bir vakfın bilinen bir isim olan hocasının Zülküf Aleyhisselam hakkında videosuna denk geldim. 2 ders yapmış. 2 video 2,5 saate yakın, 2 ders ve 2,5 saat olunca dikkatimi çekti. Ben de Zülküf Aleyhisselam'ın hayatını ders yaptım. Giriş ve bitiriş duası hariç 1 dakika sürdü. Fakat o hoca 2,5 saat anlatmış. Merak ettim. 2x yapıp hızlandırarak dinledim. 3 aylara kavuşmayı beklemenin fazileti, Ramazan'ın fazileti, Ramazan'da ibadetin fazileti, Ramazan'da Kur'an okumanın fazileti, Ali Ulvi Kurucu Hoca'nın efendinin hatıralarından bazı şeyler, Şapka inkılabı, Müslümanların tavrı. İroni yapmıyorum. Tamamını dinledim de ne Zülküf Aleyhisselam hakkında ne söylediğini ne de başka ne anlattığını hatırlamıyorum. Daldan dala atladığından takip edemedim. Bu vakit israfıdır. Bu sahtekarlıktır. Orada konuştuğu hak olabilir. Yalan söylemiyor olabilir. Ama yaptığı sahtekarlık. Müslüman diyorsun ki şu an şu konuyu anlatacağım. Oradan buradan konuşup vakitini çalıyorsun.
O konuşmayı vakıfta yapıp internette yayınlıyor. İnsanlar vakit ayırıp o vakfa kadar gelmişler. Diğerleri de ekranın karşısındalar. Sen onlara bir konu anlatacağım diyorsun. Parça parça ne bulduysan doldurup zamanı bitiriyorsun. Oraya gelenler ne vaat ettiğin konuyu öğreniyor, ne de işe yarar başka şey öğreniyor. Söyledikleri içinde haram yok diye yaptığı çok melal. Bunu diyorum çünkü videolarını inceledim. Epey videosunun başlangıcını seyrettim. Hepsi aynı. Üçüncü örneğim de buna benzer. Çoğu hoca bir konuyla bağlı olmadan konuşur. Bir saat konuşur. 30 farklı şeyden bahseder. Onu dinleyen aklında neye bağlayacak? Bir şeyi bağlayamayacağı için çıkışta sorsan hoca ne anlattı? En iyi ihtimalle en söylediği birkaç konudan bahseder. Çoğunluğu da hoca güzel konuştu der. Güzel ama ne konuştu dersen güzel konuştu işte der. Bu tarz hocalar bir konudan bahsedeceğim derler ama konu için o gün ne yaşadılar, o an akıllarına ne geldi katarlar konuya. Bu ayıptır. Anlatacak konuya, konuyu ne kadar iyi bilirse bilsin önce hazırlanmayan hoca ayıp etmiştir. Üstelik uzmanlar insanların dikkati 45 dakikadan fazla odaklanamıyor demişken ve asrımızın insanın zaman problemi varken eldeki vakti doğru kullanmamak yanlıştır. Hoca bir saat vaktim var, oradan buradan konuşayım, vakit bitsin demeyecek. Ben bu sürede dinleyicinin dikkatini dağıtmadan nasıl bir kurgu ile onların konuya odaklanmalarını sağlarım diyecek. Hocanın görevi Müslümanları uyutmak değil, uyandırmaktır. Bu bahsettiğim 3 gruptan hocaların takipçileri ilim öğrenmeye vakit ayıran ama cahil kalan kişiler. Çok üzücü. Maalesef kandırılıyorlar. Gerçekten işlerine yarayacak bir ilim öğrenemiyorlar. Bir düşünsenize, o kadar çok hoca var. O hocaların toplamda milyonlarca takipçisi var. Peki halkın İslam bilgisi var mı? Kesinlikle yok. Benim tanıdıklarım var. Uzun yıllardır düzenli olarak sohbetine gittikleri hocalar var. Çok basit konuları bana soruyorlar. Yıllarca vakit ayırmış, düzenli sohbet dinlemeye gitmişler. Ama en basit ufak meseleleri öğrenememişler. Sana çok inceledim gibi gelmiş olabilir. Ama benim bildiğim bu. Zaten isim vermeyeceğim ama benim gönül rahatlığı dinleyebileceğim hoca sayısı 2 tane. Onlar da akademisyen olduğu için nadiren videolar oluyor. Birinin alanı hadis, diğerinin sosyoloji. Bu sayıya belki bir tane daha eklerim. Ama hepsi o. O kadar. Sen de artık kendince önlem alarak dilediğini dinlersin. Rabbim karşımıza iyiye çıkarsın. Amin. Velhamdülillah.